Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı tek blok adında enteresan bir harita buldum ve bunu da sizlere göstermek istedim. Haritanın direkt standart halini şu anda görüyorsunuz ve bakalım videonun sonunda adamız ne hale gelecek. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz ve aynı şekilde de <clears throat> yeni atılan içeriklerden ve herhangi bir duyurudan anında haberdar olabilmek için de kanalımıza mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar olayımız buradaki blok, diğerlerinde de buralarda bir şeyler var. Yalnız bunlar tamamen süs. Yani ben bunları birazcık kötü bir şekilde deneyimledim az önce. Bizim olayımız buradaki blokta. Şimdi şöyle kırdığımıza bakın, gördüğünüz gibi bir tane tek bloğumuz var. Ve burada da iki tane kardan adamımız var. Bir tanesi kırpılmış, diğeri de kırpılmamış. Burada da birazcık Noel babamızın bize verdiği süsler var. Şimdi bunu ana ağacı öldürdüm. Şimdi dikkat etmemiz tek gereken bir şey var. Burada kar blokları var ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş donuyoruz. Buna çok dikkat etmeliyiz. Çünkü benim gibi bir saftirik sakarlık yaparsa bir hayli bizim için, daha doğrusu kendim için baya bir problem olur. Ve bu haritayı da arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım da bir dakika abi neler oluyor ya? Heh, tamamdır, güzel, hallettik. Bir an kendimi Java'da falan sandım, rastgele rastgele kısa yollara tıkladık. Bugün tek blokta tek kişiyiz ve gerçekten tek başıma tek blok oynamayalı çok uzun zaman oldu. En son herhalde bir tek blok tek başıma oynadığımda düşünüyorum herhalde bir 6 ay falan olmuştur. Şimdi adada canlı olarak bir bu abimiz var, bir de bu abimiz var. Ama bu abimiz de kendi çapında eğleniyor. Vallahi anlamadım ne yapıyor. Neyse şuradan birazcık blok kıralım. Elimizde bir hayli toprak falan olacak gibi ama bir tane daha güzel. Ailemize bir daha katıldı. Merhaba. Neyse çok bizle ilgilenmiyor herhalde, anlamadım, direkt bastı gitti. Hatta biz direkt şimdi ileride düşünerek birazcık hareket edelim. Şimdi elimizde birazcık haliyle buğday var. Ancak bu buğdaylar bize yeterli olmaz. O yüzden hemen şuradan bir gittim. Tohumlarımı da tekrardan diktim. Yalnız bir dakika, bu tavuk bir şeyler istiyor galiba. Ama bu tavuğa bir tane daha çift bulmamız lazım. Aa sandık. Ne bu? Abi hiçbir şey yok sandığın içinde ya. Bildiğiniz boşa sandık geldi. Şimdi bir dakika, şuradan bir hemen kendimize bir çalışması, ardından da bir tanecik sandık yapalım. Yalnız bunları bir düzenli yapmamız lazım çünkü ada gerçekten çok dolu. Şu ağaçlardan birazcık kurtulmamız gerekiyor galiba. Onun harici şundan da kurtulalım. Bu tek blok mu? Ha, bu da dekormuş. Güzel. Bunlardan da kurtulduk. Onun harici ekstra başka bir dekor sanırım yok. Bir de şu ağacın üstüne çıkalım. Bu ağacın üstünde de belki bir şeyler vardır diye düşüneceğim de. Abi galiba hiçbir şey yok ya burada. Üstüne şöyle kırsak. Aa bir dakika, kar varmış. Bir dakika. Neredeydi o? Ha, tam olarak burada bir yer var bakın gördüğünüz gibi. Bizim arkadaşlar aslında yapmamız gereken şey şu. Adanın altına gördüğünüz her yeri bir talan edebilmek. Ancak ben de ne oraya kadar inebilecek bir eşya var ne de oraya bile inebileceğim cesaretim var. Birazcık daha eşya toplarsak belki bu olayı yakalayabiliriz. Şimdi birazcık blok kırma vakti. Şimdi birazcık eşya topladık ve bu kadar eşya da herhalde bize yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bir tanecik daha sandık yapacağım ki şu sandıklarımızı hemen duble sandık yapalım ve buradan da hemen... Abi bir dakika ya, yaptığımız hataya bak. Kendimizi gene Java'da falan sandık.
Şuradan hemen bir duble sandık yapalım ve buradan ne var ne yok hepsini yukarıya atacağım. Ardından da yavaşça artık aşağıya doğru gitmek istiyorum. Elimde tek kazma benim için yeterli olacaktır. Yalnız buradan değil de nereden inmeye başlasak tabii öyle bir olayımız var. Şimdi aşağıda bir tane ateş efekti var gördüğünüz gibi. Bu sadece efekt mi yoksa altında bir şeyler var mı bunun? Bunu da öğrenmenin tek yolu bunu söndürmek. Aslında söndürmesek de iyi olabilirmiş, biliyor musunuz? Adada hiç ışık kaynağı kalmadı ya. Bizim bir eşyamız falan var mı derken bir dakika. Bir tane Noel abimiz. Noel abi ne ya? Kardan adamımız tasmadan çıkmış işte. <laughs> Noel abi nereden çıktıysa. Şimdi biz bir şeyler yapmalıyız ki bizim artık bir ısı kaynağımız olsun. Daha doğrusu ışık kaynağımız olsun. Ama bu ışık kaynağını da maalesef şu an tek mumla halledeceğiz gibi duruyor. Çünkü herhangi bir şekilde yakacak hiçbir şeyim yok benim. Hani bir çakıl taşım bile yok. Çakıl taşım olsa zaten bir sürü mumum var da. Neyse, abi bir dakika. Kızıl taş bulduk. Başka bir şey var mı buralarda? Aa, ileride değişik bir blok varmış derken buzmuş o. Ben de elmas bloğu falan sanmıştım biliyor musunuz bir an. Bir mutlu olmuştum da boşa mutlu olmuşuz. Buralar sıkıntılı bir yerler, o belli. Şimdi şuradan bir hemen şöyle aşağı gelelim. Sanırım şu an adanın en altlarına doğru geldik gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle bir bakalım da bir dakika, bakamadık. Buradan şunu da kıralım. Heh, tamam, şöyle bakıyorum. Yok abi, daha ilerisi var. Buradan biraz daha ilerlere gitmemiz lazım ve bakın gördüğünüz gibi de farklı bloklar da, daha doğrusu sarmaşıklar var aslında. Ekstradan bir bloğumuz yok ama buraya geldik de buralarda umarım bir loot falan vardır. Sadece kızıltaş şeyleri çıkıyor abi, şaka mı bu? Kızıltaşı ne yapacağım ben? Yutacak mıyım kızıltaşı? Acaba bu haritada kızıltaş yeniyor mu? Bir düşünmedim değil açıkçası. Burada birazcık buzlarımız var. Bu buzları da kırdık. Heh, tamam. Şimdi adanın normal şartlarda en aşağısına kadar gelmişiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yol yapacağım ve daha sonra hatta birazcık daha yapalım. Böyle burayı da kapattık mı tamamdır, güzel. Buradan birazcık meyvelerimizi yukarıya taşımamız gerekecek. Daha sonra buradan da buraya bir atlayalım. Abi burada bir şey, hiçbir şey yokmuş. Ha. Bu arada biz boş yere adanın aşağısına doğru kazmışız biliyor musunuz? Normalde direkt gitsek aslında çok rahat bir şekilde de alabilirmişiz. Şimdi bir dakika, bu parlayan meyveleri abi neye asabilirim ben? Sanırım asamam ya. Bir dakika şöyle bir deneyelim. Ha tamam, buraya asılıyor, güzel. Bu abilerimiz birazcık büyürse bunlar büyüyünce meyve olacak ve biz bunları yiyeceğiz diye düşünüyorum. İlk geceyi bir sıkıntısız atlattık. Acıkmadık bile, şaşırttı beni açıkçası. Şimdi bir sürü flamalarımız falan var. Aşağıda hatırladığım kadarıyla arkadaşlar bir 3 tane falan kızıltaş bloğu vardı. Bu kızıltaş bloklarını falan da kullanmamız mutlaka gerekecektir. Ama nerede onu bana da sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Şimdi yeni bir biyom geldi ve bu biyomun artık özellikleri de nedir bilmiyorum derken anam bu ne oğlum? Minicik lan bu. Tamam güzel, demirler falan artık çıkmaya başladı arkadaşlar. Şuradan bir en azından bir kömür falan yakalarsak gerçekten çok iyi olur derken abisi geldi galiba. Minik falan dedik diye sanırım abisi de geldi. Şimdi birazcık da çakıl çıkarttık. Artı olarak da ben az önce bir tane sandık kırdım arkadaşlar ve sandıkta da gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Ekstradan da şurada bir yerde, hayır hayır dur, sakın donma sakın. Dur bir dakika, burayı kırayım. Bunu da kıralım. Tamam güzel. Siz sakın donmayın, siz bana lazımsınız. Bir de arkadaşlar bir tane davuk çıkmıştı ama o davuk nereye gitti hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Sanırım adadan aşağı doğru süzüldü diye düşünüyorum. Ekstra hiçbir yerde olamaz çünkü. Neyse yapacak bir şey yok. Burada su mu var acaba ya? Bir dakika merak ettim. Böyle şunu bir nereye koysak?
Böyle şurayı kapatıp buraya suyu koyalım. Buradan da suyu alalım. Aa bir dakika. Su çok farklı gözüküyor. Neyse. Çok da bir işimiz yok suyla. Şimdi buradan birazcık daha taş kırmaya devam edeceğiz haliyle. Bakalım bu biyomda umarım düşündüğüm gibi şeyler gelir derken evet abi harika. Kömürümüz geldi. Güzel güzel. Birazcık da olsa demir ve üstüne de kömür toplayabildik. Artık eşyalarımız falan da artık demirden falan olacak ve artı olarak da köyün nüfusunu, daha doğrusu minik adamımızın nüfusunu bir hayli arttırabildik derken aha. Oo bir dakika. Yılbaşı sandığına bakın abi. Bunlar çok iyi oldu benim için. Bir dakika ya. Oh sonunda rahatladık. Şöyle hemen giyelim eşyalarımızı. Elimde de bir tanecik fazladan elmas kılıç, elmas kılıcın yanında da 3 tanecik elmas geldi. Bunlar mutlaka kullanılır derken bir tanecik de hınzır reis geldi. Acaba hindi falan da çıkacak mı? Çok merak ettim. Ya bir çekilin şuradan. Gözünüzü seveyim. Zaten kocaman ada. Gelip gelip önüme geliyorsunuz bir de. Benim bunları bu arada arkadaşlar bir yere böyle adam akıllı hapsetmem ve oda yapmam lazım. O oda olayını da unutmamalıyız. Şimdi ben diyorum ki elimdeki kova nerede? Benim buradaymış. Şimdi şuradan hemen kovamızı bir alalım. Buraya arkadaşlar burada gördüğünüz alanı ben çiftlik yapmak istiyorum. Ama benim bunu yapabilmem için de haliyle bir süngere ihtiyacım var. Ama süngeri de bulamayacağım için haliyle mecburen burayı dolduracağız. Şöyle birazcık uğraştıracak bizi, tamam, ama yapacak da çok bir şeyimiz yok aslında. Şöyle koyduğumuz tüm kırık taşları tekrardan kırdığımızda aslında bir nevi çiftliğimiz hazır olacak. Tabi birazcık ters bir çiftlik olacak ama yapacak bir şey yok. Tamamdır, burası hayvanlar için gayet yeterli bir alan oldu diye düşünüyorum. Hatta şimdi şurayı da şöyle kapatalım, gayet iyi. Şimdi bizim elimize birazcık doğum vardı. Doğumlarımız nerede? Burada. Tamamdır, şimdi nerede bizim diğer tavuk? Teki burada. Diğerleri, ha tamam, diğeri de geldi. Abi bir tane daha bir tavuğumuz vardı aslında ama hayır, sakın sakın dayı yapma. Dur dur, sen sakın aşağı düşme. Sen bizim gelecek kaynağımızsın. Bunları şimdi şöyle arkadaşlar tek yumrukla haliyle aşağı indirmemiz gerekecek. Buradan bir de tavukları aşağı indirebildik mi? Her şey güzel olacak. Tekini indirebilmişiz zaten de diğeri birazcık naz yapıyor gibi. Öyle hop, tamam, bir tane de buna vurduk mu indirdik aşağı. Elimdeki kazma kırılana kadar gene ben bayağı bir blok topladım ve elimdeki bloklar da zaten şu an sandıkta gördükleriniz kadar. Şimdi ben diyorum ki şu ortadaki ağacı bir alabilirsek buradan bizim için aslında çok rahatlatıcı olabilir. Çünkü elimizde bir hayli fidan var ve artı olarak da buradaki yapraklardan düşecek fidanlarla çok daha güzel bir ormanlandırma alanı, aslında ormanlandırma alanı diye bir kelime yok, çaktırmayın. Gayet güzel bir alan yapılabilir diye düşünüyorum. Hatta biz sadece buraya kadar kırsak bile yeterli olur. Çünkü buraya da kendi yaşam alanımızı yapabiliriz diye düşündüm. Elimizde zaten bir hayli de gene orman kütüğünden mevcut ve buralarda da sarmaşıklarımız var zaten. Şuradaki birazcık da karlardan kurtulmak lazım aslında. Hemen şuradan bir, nerede abi bizim küreğimiz? Ha, kürek kırılmış. Hemen şuradan bir tane kürek yapalım. Şöyle hop, tamam. Küreğimiz hazır. Aslında kürek vardı ya. Ama küreğim nerede acaba? Sanırım gerçekten kırıldı ya da ben cidden görmüyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Tek korkum da şu arkadaşlar. Bu koyduğumuz su var ya. Eğer bu su donarsa gerçekten hani sıkıntı yaşatabilir bize bu oyun. Onların da çok da bir sorun problem yaşatacaklarını düşünmüyorum. Gerçi buradakiler Kırıldığında su oluyor mu? Sanırım bunlar olmuyor. Bakalım. Yok abi, olmuyormuş. Doğru tahmin. Şunları da birazcık kıralım. Ve arkadaşlar en son çarede haliyle buradaki abilerimizi bir şekilde hapsetmemiz gerekecek. Yani en azından bir sabit tutabilirsek bizim için gerçekten daha iyi ve daha hoş şeyler olabilir. Bu kar toplarını da hemen şöyle kar bloğuna çevirelim ki daha az yer tutsun. Sandıktakileri gördüm ancak onlarla çok uğraşmak istemiyorum. Şuradan da karpuzları artık yavaşça toplamanın vakti geldi. Çünkü ben birazcık acıkmaya başladım. Ve acıktıktan sonra da oyun bizi çok zorlayabilir. O yüzden şöyle hemen karpuzları mideye bir indirelim. Kafamız rahat etsin en azından. Şöyle bunları da yolladık. Başka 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 ne yapılabilir? Şuradaki alanı aslında çok kırmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar elimde bir tanecik yakıt var. Yani daha doğrusu yakıt dediğimde ısı kaynağı var. Onu da bozmak istemiyorum ancak elimde birazcık çakıl var. Şu çakılları birazcık zorlarsak belki bir tanecik çakıl taşı çıkartabiliriz. Şöyle hemen birazcık daha kıralım. Kürek kırılana kadar şansım var. Eğer çıkmazsa derken çıkarttık. Çok iyi oldu bu. Hemen şuradan da bir tanecik fırın yapalım. Elimizde güzel bir kömür birikmiş aslında ama bu kömürleri de direkt yakıt olarak kullanmak istedim. Çünkü gece olduğunda da zaten planlarıma göre üst katta yaşayacağım ve üst katta benim için gayet yeterli olabilir. Şöyle hemen buraları kıralım abi. Hemen çekilin çekilin çekilin. Buradan hemen birazcık alanımızı rahatlatalım ki güzel bir alanımız olsun. Hemen aşağı bir tekrardan ineyim ve ben gideyim bu artık büyük kütüklerden birazcık kendimize basamak yapayım. Bu kadar herhalde bize şu anlık yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten elimize bir sürü de fidanı gelmiş gördüğünüz gibi. Bu fidanları da buralara ekeceğiz zaten. Ay bir dakika, çok kötü yaptık. Şunları hemen bir kıralım. Normal tek bloklara göre arkadaşlar elimizde bir hayli çimen ve topraktan oluşan böyle ne bileyim hani ortamı yeşillendirme kaynakları mevcut ve gerçekten bizim için çok rahat bir alan sunuyor bu. Yani hani görüntüden kaynaklı falan çok bir sıkıntı çekmeyiz. Ancak şu yukarıya nasıl bir şey yaparız hiçbir fikrim de yok o konuda. Nasıl bir şeyler yapılabilir harbiden. Hatta şöyle bir yürütelim biz burayı. Şöyle hemen basamaklardan en azından bir direkt adanın ikinci katıymış gibi bir şeyler yaparız. Buradan da inelim. Tamam, güzel. Burası arkadaşlar bizim direkt alanımız olmalı. Başka şuraya da şöyle çekelim. Elimizi korkak alıştırmayalım. Güzel bir şey yaparsak çok daha güzel ve hoş gözükebilir. Böyle aha bir dakika, yukarıda bir şey var. O ne? Galiba Toksinin amcası akrabası falan geziyor. Tam çözemedim. Buraya da gayet güzel bir alan yapmışız bu arada istemeden. Şimdi şöyle hemen bir tanecik de buraya koyacağız. Güzel ya, elimize bir tanecik balta olsa daha hızlı iş yapabilirdik. Ancak kaynaklarım birazcık da sayılı olduğu için çok da bu işlere girişmek istemiyorum. Elimizde gayet güzel bu arada gene basamak arttı. Yani bu da demek oluyor ki rahat rahat bir şekilde daha birkaç oda daha yapılabilir. Şimdi buraya kadar her şey iyi gidiyor diye düşünüyorum ama bunun mutlaka adayı genişlettikçe yaratıklarla falan uğraşma boyutu da olacaktır. Onlar da bizi çok zorlamasın. Elimizde bir kılıç tutarsak iyi olabilir aslında o konu için de. Neyse, en azından şu sandığı bir taşırsak bizim için çok daha iyi olur sanki kılıçtan. Abi tüm eşyalarım dağıldı. Ben tek başıma oynadığımı unuttum. En son tabii bir 4 kişi, ne bileyim 2 kişi falan oynadık ve gerçekten rahat bir şekilde takılabiliyorduk. Aklıma bir an o anlar geldi galiba. Direkt gittik saftirik gibi her şeyi aşağıya bıraktık. Şimdi şöyle hemen bir envanteri hızlıca boşaltalım. Bunu videodan sonra eğer ikinci bölümünü kanalda görmek isterseniz de mutlaka burayı düzenleyerek girerim. Çünkü bir hayli karışık ve gerçekten oynamayı da zorlaştıracak seviyede bir dağınıklığım var. Gördüğünüz gibi zaten bir sandık dolusu eşya var. Yarısı yere koyulacak, yarısı dikilecek falan filan. Bunlarla gerçekten uğraşmalıyız. Böyle mumlarla buraya bir yol yapalım. Diğer elimizdeki basamaklar nerede? Bizim basamaklarımız buradaymış. Başka mum var mı elimizde? Biraz da kırmızı mum var. Bir dakika abi, bizim demirimizi unuttuk. Şuradan demirlerimizi de alalım.
Yukarıdaki mumları da yakarsak gerçekten güzel olabilir. Tek sıkıntı arkadaşlar, yatağımız yok, yani yatak içinde yüne ihtiyacımız var. Şu aşağıdaki, Allah bir dakika ne oluyor? Bizim tek dayı büyümüş. Aa bir dakika. Ne oldu buraya? Ha bir şey olmamış. Ha buradaki XP neden? Hanginiz bayıldı? Kimse de bayılmamış. Çok garip ya. Anlam veremedim valla. <clears throat> Şimdi bir tanecik makas, bir tane de çakmak taşı yaptım ve şöyle mumlarımızı artık yakmanın da vakti geldi. Başka ne yapılabilir? Şuraya hop abi yanlış yere koyduk gene. Abi bizim bir baltamız yok mu ya? Hemen bir balta yapalım artık. Ben bile sıkıldım, sizi düşünemiyorum arkadaşlar. Tamamdır, baltamız da gayet güzel bir şekilde hazırlandı da. Abi şuradan birazcık koyun kırpacağız da. Biz buradan yukarı nasıl çıkacağız? Onu da düşünmedik hiç. Abi birazcık sana bir yemek memek bir şeyler lazım ya. Seni biraz büyütmeliyim ben. Nasıl yapabilirim acaba? Tavuk çekil bakayım. Tamam güzel. Buradan da çıkış yolumuzu ayarladık. Bu 4 tane mumu da buraya yaktım ve gayet de aslında arkadaşlar. Ana bir dakika. Bu yanıyormuş ya. Acaba yanar mı? Eyvah, parlak meyvelerden olduk. Tüh ya. Neyse güzel güzel. Şu ana kadar gerçekten iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Ve bana kalırsa da tek başıma tek blok oynayabildiğimde size kanıtlamış olduğumu düşünüyorum. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like ve yorum sayılarınıza bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Artı olarak da tek blok yılbaşını eğer isterseniz yılbaşına kadar sizlerle beraber kısa süre içinde gerçekten çok büyük seviyelere gelebilecek boyutta videolarını çekebilirim. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum bu dağınıklık benim harbiden halis mi ya? Şuna bak, bir sandık dolusu yığın, resmen çöp.